Sabah yürüyüşündeyim. Size de paylaşmak istedim, dahil etmek istedim yürüyüşüme. Yaşamak çok güzel. Var olmak çok güzel. Ama ne zaman güzel? Otomatik pilottan çıkınca. Çünkü zihin her şeyi yönetebilecek yetenekte. Zihnin kontrolünden çıktığın an her şeyi anda yaşamaya başlıyorsun. Bak şurayı çok seviyorum. Şu sesi var ya arkada. Buradan geçerken çok hoşuma gidiyor. Güzel bir yürüyüş yolundayım. Böyle ormanın içi ama kenarlarda böyle güzel evler de var. Buradan yürüdükçe, bu yolu yürüdükçe çok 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 şeyler geçiyor içimden. En önemlisi ama şükrediyor olmak, şükredebilmek. Gördüğün her şey için şükretmek. Çünkü görebiliyor olmak çok güzel. Duyabiliyor olmak. Şu kuşların sesi. Kokluyorsun, çekiyorsun içine nefesi. Muhteşem bir şey. Bir şeyi alıyorsun ağzına, tadabiliyorsun. Tadına bakabiliyorsun. Dokunuyorsun, hissediyorsun. Yürüyebiliyorsun. Yani vücudumuzdaki sahip olduğumuz şeyleri düşünmek bile o kadar çok şükür sebebi ki. Çok güzel, çok güzel, çok güzel varlıklarız. Muhteşem bir düzenin içindeyiz. Sistemin içindeyiz. Yaratılışın içindeyiz. Sadece farkında olmak gerekiyor. Tek gereken şey bu. Fark etmek. Fark etmek için zihnin kontrolünden çıkmak gerekiyor. Bunu yine Osho'nun kitabında çok güzel anlatıyor. Birazdan oturunca da size okurum o sayfayı. Good morning. Ya burada en sevdiğim şeylerden biri bu. İnsanlar karşılaşınca yüzünde gülümsemeyle sana günaydın diyor, merhaba diyor. Hiç tanımadığın insan sana gülümsüyor, sen ona gülümsüyorsun. Birbirinize pozitif enerji veriyorsunuz. Çok güzel bir şey ya. Bunu hep yapmak lazım. Kolum yoruldu. <laughs> Biraz da diğer açıdan çekeyim size yolu. Kuş sesleri, doğanın içi, doğada yaratılan her şey muhteşem. Her şey.
Sadece bir an durup izlemek. Güzelliğin farkına varmak. Her şeyin nasıl sevgiyle olduğunu hissedebilmek. O kadar önemli ki. Şuna bakın mesela. Doğanın içinde bu kadar narin, bu kadar güzel bir çiçek kendiliğinden yetişiyor. Ne kadar hassas. Bunu saksıda anca büyütürsün. Ama burada yetişmiş. Sarmış, sarmaşık gibi ağaçlara doğru ilerlemiş. Muhteşem. Şunların rengi. Çok seviyorum doğayı. <laughs>